Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Pari plana göre Gopi'yi evden kovacak. Ahem Gopi'ye sahip çıkacak. Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Yeni bölüm Vidya ile Ahem'in Şah evinde konuşması ile başlar. Vidya babası Ahem'in Mansi ile gideceği akşam yemeği için giyeceği kıyafeti seçer. Modi ailesi ise akşam yemeği için masaya otururlar. Paridi herkese sağlıklı yiyecekler getirir. Bu sırada Gopi de yaptığı yemekleri getirir. Evdeki herkes Jigar bile Gopi'nin yaptığı atıştırmalıkları isteyince Pari üzülür. Kinjal'in tam istediği ortam oluşur. Pari'nin canı sıkılsa da bunu kimse fark etmez. Tabi içi fesat olan Kinjal hemen fark etmişti. Hemen Pari'nin arkasından mutfağa gidip ben sana demiştim ancak sen bana inanmadın. Gopi bu eve geldikçe seni bile gönderir diyerek Paridi'nin beynini yıkar. Jigar son olayda Rashi'nin çok üzüldüğünü fark etmiş. Artık kızıyla ayrı yaşamasına son vermek için bu durumu Paridi ile konuşur. Paridi sinirlenir. Kinjal yine Pari'yi Gopi hakkında doldurunca Paridi sonunda Gopi'ye patlar. Hayatına karıştığı için kızar. Gopi hiçbir şeyden haberinin olmadığını söylese de Pari bu evin en iyi gelini benim. 10 yıldır bu evi yönetiyorum diyerek tepkisini ortaya koyar. Jigar Rashi'yi almaya Şah evine gelir. Paridi ise olayları başlatan kişinin Gopi olduğunu söyleyip ağzına geleni söyler. Modi konağında kalmasına izin vermediğini, eşi ve çocukları bu evde yaşamadığı için evden gitmesini ister. Gopi Modi konağında hakkı olduğunu söylese de Paridi Gopi'nin kolundan tutup dışarı atar. Paridi ailenin geri kalanına Gopi'yi içeri alması veya onu tutması halinde onu evden atacağını söyleyip tehdit edince kimse Gopi'yi içeri almaya cesaret edemez. Gopi Urmila'nın evine gidip Kokila'ya Paridi'nin evden olduğunu söyler. Hayat ne garip değil mi? Gopi Radha'nın Paridi'ye karşı savaşında kendi kardeşini haksız görüp onu öldürdü. 10 yıl hapis yattı. Ancak Paridi bugün Kinjal'in gazına gelip Gopi'yi evden kovdu. Siz siz olun, başkası için yaşamayın. Gopi ağlayarak Paridi'nin kendisini kovduğunu söyler. Kokila Paridi'nin neden kovduğunu sorunca Gopi de ailesi Modi konağında kalmadığı için kovdu der. Ahem sinirlenir. Zira o evde hakkı olduğunu biliyor. Üstüne Gopi Modi ailesinin en büyük gelini. Evi yönetecek kişi de Gopi olduğu içindir düşünür. Bu sırada Ahem Mansi ile buluşmasına yaşanan olaylardan dolayı gecikir. Mansi de Ahem geç kaldığı için Ahem'i Şah evine görmeye gider. Gopi, Modi konağında Paridi'nin kovduğunu, Şah evinde Ahem'in kendisini istemediğini, bir başına kaldığını söyleyip dışarı çıkar. Ahem Gopi'nin arkasından koşar. Bu sırada Mansi Ahem ile Gopi'yi dışarıda yan yana görüp yanlış anlar.
Ahem Mansi'ye göründüğü gibi değil dese de Mansi ağlayarak uzaklaşır. Jigar Gopi'yi arayıp Pari'nin saygısızlık ettiğini, Kinjal'in devamlı olarak Pari'nin beynini yıkamaya çalıştığını söyler. Gopi de Kinjal'in planının işe yaradığını dile getirir. Aslında olay Gopi ile Pari'nin planıdır. Ahem'i yeniden Modi konağına getirmek için yaptıkları plan. Ahem sinirle Modi konağının kapısına gelir. Mansi odasında ağlarken Mansi'yi yanına çağırır. Mansi'yi telefonla arar. Paridi Mansi'nin telefonunu ele geçirip meşgule atar. Ahem sinirden deliye döner. Akşam Gopi ile Paridi telefonda konuşur. Sinsi Kinjal Pari ile Gopi'nin konuşmasını duyar. Aralarında bir kavganın olmadığını, birlikte hareket ettiklerini anlar. Bu planı bozması gerektiğini düşünür. Mansi evden ayrılmak için hazırlık yaparken Kinjal Mansi'nin yanına gidip Modi konağından ayrılmamasını, Paridi'nin Gopi'yi evde kovma olayının tiyatrodan ibaret olduğunu söyler. Mansi bunu Ahem'e söyler. Ahem de Hetal'i arayıp Paridi'nin Gopi'yi kovma meselesi gerçek mi der. Hetal gerçek olduğunu, Paridi evde kalacak kişilere karar verdiğini söyleyince Ahem, annem Kokila'ya saygı duyuyorsan sen de Paridi'yi evden at der. Hetal Ahem'e ne diyeceğini bilemez. Ahem Hetal'den istediği karşılığı bulamayınca Jigar'ı arayıp Paridi'yi evden göndermesini adeta emreder. Jigar, ben senin gibi eşim. Hata yapınca evden kovmam ya da başka birisiyle aşk hayatı yaşamam. Eğer bir hata yaparsa karşıma alıp konuşurum deyince Ahem sinirden deliye döner. Mansi Kinjal'in de desteğiyle Mumbai'ye gitmekten vazgeçtiğini söyler. Kinjal Mansi'ye akıl verip evden atılma olayını bir şekilde kanıtlayıp Ahem'e göstermesi gerektiğini söyler. Mansi Ahem ile arayıp sıcak tutmak için gece Ahem'i arar. Lakin Ahem Kokila'nın yanında uyuduğu için telefonu Gopi cevap verir. Mansi karşısında Ahem değil Gopi olduğunu anlayınca sinirlenir. Ahem'i telefona ister. Gopi Ahem'in uyuduğunu, sabah aramasını isteyip telefonu kapatır. Mansi sinirlenir. Hemen Mehera'yı uykusunda uyandırıp Şah evine gitmesini ister. Mansi planı olduğunu, Modi ailesine iyi bir ders vereceğini söyler. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.